TRT Çocuk, Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nun TRT çocuklara yönelik yayınlarını sunan bir kanaldır. Yayın hayatına 29 Ekim 2008 tarihinde TRT'nin çocuklara yönelik programlarını tek bir çatı altında toplamak amacıyla başladı. Başlangıçta mevcut TRT programlarının yanı sıra yeni yapımlar da yayınlandı. Amaç, çocuklara eğitici, öğretici şeyler sunmaktı. TRT Çocuk'un ilk yıllarında yayın akışı daha çok çizgi filmler, belgeseller ve çocuk programlarından oluşuyordu. 2008'de yayın hayatına başlayan TRT Çocuk birçok çizgi film yayınladı. Aralarından en sevilenler videoda gösterdiklerim oldu. 2009'da yayınlanan çizgi filmler arasından en sevilenler sadece Öğretmenim Canım Benim ve Bu Ne Bu oldu. 2010'da TRT Çocuk bir efsane ile tanıştı. Bu efsane Keloğlan masalları olacaktı. Ve bu yılda en sevilenler bunlar oldu. 2011 ve sonrasında en sevilenler bunlar oldu. 2008 yılı, güçlü ekonomi, uluslararası spor organizasyonlarına ev sahipliği yapma ve animasyon sektöründeki ilerlemeler bir gelerek 2008 yılını Türkiye için oldukça başarılı bir yıl olmuştur. Önceden gelişmesine katkı sağlamış Sen ve Yumurcak TV'nin ardından yeni bir efsane doğacaktı. Bu efsanenin ismi de TRT Çocuk olacaktı. Peki bu kanala ne oldu? 2017 yılında HD yayına geçti. Yani kanalda yayınlanan çizgi filmler artık daha kaliteli bir şekilde izlenebilecekti. İşte her şey bundan sonra başladı. İlk olarak logo değişikliği kanalın izlenmesini düşürdü. İnsanlar bu logoya alışıp bunu sevmişken logo değişikliğine gittiler. Ve bu da izlenmenin düşmesine neden oldu. İkinci neden olarak değişimi. İnsanlar bu introyu sevip benimsemişken bunu da değiştirdiler ve bu da kanalın izlenmesini düşürdü. Üçüncü sebep ise artık yayınlanmayan çizgi filmler ve bu da izlenmeyi düşürdü. TRT Çocuk hem yetişkin hem de çocuklara hitap eden çizgi filmler ile tanınırdı fakat günümüzdeki çizgi filmler sadece çocuklara hitap etmesi izlenmeyi epeyce düşürdü. İşte bu nedenler sonucu TRT Çocuk'un eskisi kadar izlenmeyip batması böyle başlamıştı.